Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Karadeniz Kızı. Bugün güzel bir lokum yapacağız beraber. Evde portakallar vardı. Kimse yemiyordu. Zayi olmasın diye bir lokum yapacağım arkadaşlar. Hep beraber inşallah. Malzeme 3 su bardağı sıkılmış, süzülmüş portakal suyu. Bir bardak aynı su bardaklarından nişasta, bir bardak da aynı gene su bardağından klasik su bardakları şeker. Burada da Hindistan cevizim var. Bunları güzel birleştirip güzel bir lokum yapacağız. Kanalıma da abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma gelenler de hoş geldi, sefa geldi. Hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Lütfen beğenilerinizi çok tutarsanız, beğeni yaparsanız videomun o kadar izlenmesini sağlarsınız. Bunu da başarırsak hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Videomuza geçelim hep beraber. Şimdi tenceremi alayım. Tenceremi aldım. Önce kuruları döküyorum. Bir bardak nişastamı alıyorum. Bir bardak da şeker. Sonra da portakal sularımı, lütfen bu videolarımı beğenmeden geçmeyin. Abone olmadan, yorum yazmadan, nereden izlediğinizi de yazarsanız çok severim. Buradan da Aydın Didim'e selamlar ediyorum. Selam olsun. Herkese selam olsun arkadaşlar. Bunu güzel şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Sonradan da ocağa geçiyoruz arkadaşlar. Hindistan cevizi en son lazım bize. Ocağa geldik. Devamlı karıştıracağız arkadaşlar. Dibine tutmasın diye. O yüzden sürekli karıştırmamız gerekiyor. Lütfen beğenmeden, abone olmadan geçmeyin. Arkadaşlarınıza, dostlarınıza söyleyin. WhatsApp durumlarınıza paylaşabilirsiniz. Destek olabilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkürler. Allah razı olsun. Bakın lokumumuz kaynadı. Bayağı katılaştı. Lokum kıvamını almaya başladı. Şimdi altını kıstım. Devamlı karıştıracağız yine. İyice pişene kadar. Bakın harika bir kıvam oldu. İyice rengini alması gerekiyor. Beğenmeden de geçmeyin lokumumuzu. Böyle evdeki meyvelerinizi değerlendirebilirsiniz. Limondan da yapabilirsiniz. Portakal, mandalina, nardan. Yani çoğu hazır meyve sularından da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın rengini de alıyor. Kıvamını da iyice aldı zaten. Harika oldu. Akışkanlığı, kıvamı süper.
Lokumumuz pişti arkadaşlar. Bakın harika oldu. Şimdi altını kapatıp tabağıma alacağım bunu. Soğumaya bırakacağız. Masamıza geldik. Şöyle bir kare borcamım var. İçine bir bardak su boşalttım. Şimdi böyle suyu çalkalayıp dökeceğiz arkadaşlar. Islak borcama boşaltma sebebimiz daha kolay çıksın diye arkadaşlar. Şimdi hepsini alıyoruz. Eren de içeriden bağırıyor. Fatma, Fatma. Sesini duyuyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Böyle etrafına yayıyoruz. Böyle yere de vuruyoruz onu ki her tarafı eşit olsun. Şimdi bir sıcaklığı çıkana kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra dolaba kaldıracağız. Bir saat bekleteceğiz arkadaşlar. Ondan sonra keseceğiz, çıkaracağız onu kalıbından. Beğenmeden geçmeyin arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar sıktığım mandalinaları, portakalların kabuklarını zayi etmedim. İçine soğan kabuğu da var. Onları da böyle bir leğene suya koydum. Yarın sabaha kadar bekleteceğim. Onları da çiçeklerim için kür yapacağım arkadaşlar. Süzüp sularını çiçeklere vereceğim. Vitamin olsun diye. Bunları da böyle suya koydum. Bekletiyorum. Bilginiz olsun. Siz de yapabilirsiniz. Lokumumuz oldu arkadaşlar. İyice soğudu. Difrizde tuttum onu bir saat. Şimdi çıkaracağız onu. Şöyle kenarlarını açıyoruz. Bakın zaten borcamdan ayrılıyor. Şimdi tabağımıza üzerine de böyle biraz Hindistan cevizi atıyoruz. Tabağımıza ters çevireceğiz. Şöyle bir tabağımız var. Şöyle tutuyoruz. Bakın hemen zaten borcamdan çıktı. Harika. Şimdi tekrar üzerine biraz daha atıyoruz Hindistan cevizi. Şimdi keseceğiz. Kolay arkadaşlar, basit. Misafirinize çayın yanına, kahvenin yanına yapabilirsiniz. Bıçağımızı ıslattık. Şöyle. Bakın ayrılıyor zaten.
Tekrar üzerine Hindistan cevizi atıyoruz. Şöyle aralarını açıyoruz. Harika olmuş arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz mu? Harika. Rengi, kıvamı mis gibi. Şimdi bunu dilimlere böleceğiz. Şöyle kesip bıçağımızdan bölüyoruz. Aralarına tekrar üzerine Hindistan cevizi atıyoruz. Yapışmasın. Rengi harika oldu arkadaşlar. Kahveye misafiriniz gelirse hemen evde limon, portakal, mandalina ne varsa hemen 2 dakikada yapın. Lokumlarımızı kestik. Bakın şöyle kıvamına. Harika. Bakın mis gibi. Çok esnek. Çok güzel. Çok da böyle tatlı olmuyor. Biraz marhoş oluyor arkadaşlar. Harika oluyor. Böyle karıştıralım ki her tarafına Hindistan cevizi bulaşsın. Birbirine yapışmasınlar. Rengine baksanız arkadaşlar. Lütfen beğenmeden, abone olmadan geçmeyin. Lokumumuz hazır arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Lütfen herkes evinde hangi meyve varsa ondan yapsın. Çocuklarına, eşinden içeceği kahvenin yanına. Çok harika oluyor. Çok güzel, marhoş. Tatlı isterseniz şekerini daha fazla koyabilirsiniz. Biz çok tatlı sevmiyoruz. Videomu da burada bitiriyorum. Lütfen, lütfen bol bol yorum yapın arkadaşlar. Yorumlarınızı bol tutarsanız videomun da o kadar izleme şansı var. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık diyorum.